Ay elektrikler gitti. Karanlık. Karşı sokakların en azından sokak lambası yanıyor. Üf. Biz niye mum almıyoruz ya? Gofi rahat dur. Karanlıktasın diye yaramazlık yapma. Gofi. Hey Allah'ım. Gofi. Hiçbir şey görünmüyor. Zifir karanlık. Bizim ışıklarımız mı var? Hii, Çaki! Allah! Nasıl oluyor? Aa! Yapma! Düştüm. Sen ne istiyorsun benden? Bizim ışığımız nasıl var ya? Biz buraya taşınalı ilk defa elektrik gitti. Bizim ışığımız nasıl var? Herkesinki yok da. Senin yüzünden mi? Ne istiyorsun benden? Ne var orada? Başka bir şey daha mı var? Şöyle böyle. Ne gibi bir şey tarif et. Sessiz telefon gibi hiç oynadın mı çocukken, anlat. Tamam. Ha, tarif et. Şempanze. Kocaman. Goril. Tamam bir. Evet goril. Goril mi var burada? Ne anlatıyorsun anlamıyorum. Goril öyle yürümez ki. Tamam birincisi bir goril. İkinciyi anlat. Maskeli. Goril ve maskeli. Onların ikisi de mi burada? Bana bak Çaki, sen ilkokulu falan okudun mu? Okumadın mı? O yüzden anlatamıyorsun işte. Tamam, maskeli ve Çaki. Şey, maskeli ve goril. Evet. İlkokulu gidip konuşmayı öğrenmeliydin. Tamam tarif et. Tamam, tamam özür dilerim, özür dilerim tarif et. Tamam.
Goril. Maskeli. Buraya. Polis, ambulans. Polis. Bana bak, onun içindeki onlar mı? Ay, ne anlatmaya çalışıyor bu ya? Goril bir. İki maskeli. Tamam. Üçüncü. Yürüyorlar. Buraya. Nerede? Buraya mı geliyorlar? Neden? Ben? Benim için mi? Neden? Karnları mı acıkmış? Ben onların aşçıbaşı mıyım? Ya ne diyorsun işte, karnları aç dedin, ne demem istiyorsun? Sopa. Bir anlatsıysa anlasın, anlatsın bana şunu. Ne diyor bu? Ne yapıyorsun orada? Dur, görmüyorum. Sana yaklaşmayacağım. Geliyorlar. Geliyorlar. Tamam. Geliyorlar. Tamam. Neden geliyorlar? Acıkmışlar ama ben yemek yapmadım. Beni niye kilitledin buraya? Güvenliğim için mi? Güvenliğim için mi? Evet. Yok, hayır. Allah'ım ya. Niye konuşmayı öğren? Benden uzak dur. Benden uzak dur. Atarım kendimi aşağıya. Atamam. Git uzak dur benden. Benden uzak dur. Benden uzak dur. Bir düşünelim. Buraya geliyorlar. Goril ve maskeli. Karnları acıkmış. Ne olabilir ki en fazla maskeli yemek ister. Gorilin beni yiyecek hali yok ya. Beni mi yiyecekler? Bu niye beni uyarıyor? Beni mi yiyecekler? Beni mi yiyecekler? Beni mi yiyecekler?
Hadi şimdi gelsinler de yesinler sıkıyorsa. Nerede bu manyak be? Kedi nerede ki? Ay! Kapı kilitli mi diye bakıyordum da. Onlar beni yemezler değil mi? Doğruyu söyle. Ne istiyorlar benden? Beni yemeyecekler değil mi? Niye böyle bir karar aldı bu manyak maskeli? Burası. Anlat. Evet maskeli. Burası. Dünya. Ne anlatmaya çalışıyorsun? Maskeli burası. Kapı. Ev. Evet. Maskeli. Evet. Maskeli benim evimi mi istiyor? O yüzden beni yemek mi istiyor? Ya? Beni evden mi atacak? Onun içinde gorili mi kullanacak? Sıkıyorsa gelsin o zaman. Sen kimden tarafısın? Kimden tarafısın? Benden uzak dur! Bak şimdi sen maskeliden tarafı olursan ben evsiz kalırım. Bir daha hiç ziyaret edebileceğiniz, korkutabileceğiniz bir ev kalmaz. Böyle sıkıcı, sıkıcı, maraton, ne monoton bir hayata razı mısın? Kimi kovalayacağım ben olmazsam? Maskeli bu evi alırsa bütün manyak kuzenlerini hep sülalenizi buraya dolduracak ve sen de çok sıkılacaksın. Ne? Ben.
Sen ne yapıyorsun? Maskeliyi mi içeri alıyorsun? Ha, benden tarafısın. <laughs> Hayır, o kadar değil daha. O kadar dost olamadık seninle. Tamam. Tamam. Beni koruyacaksın değil mi? Bak akıllı ol. Maskeli, maskeli önceden dostu, ne olduğu bellisiz sana da kazık atabilir bak. Sen... Bunu kendi tarafıma çekmem lazım. Yoksa evsiz barksız sokakta kalacağım o manyak yüzünden. Bunun çıkarı ne? Niye bana her şeyi anlattı? Maskeli ya gorille gelirse gerçekten. Ya gelirse? Hiçbir şey gözükmüyor ki buradan da. Kilitledi mi? Kilitledi. Ay. Ne planlar çeviriyorsunuz ya? Ne planlar?